Normal soğanın ilk sürümü Hatay'dan gelir. Bu sene Hatay malum deprem bölgesi olduğu için çalışacak ya da toplayacak ya da bunu düşünecek kimse yok.
2022'de hava koşulları rekolteyi düşürdü, deprem nedeniyle söküm gecikti. İç Anadolu'da ise yağmur nedeniyle hasat ertelendi. Hepsi bir araya gelince soğanın fiyatı 30 liraya kadar yükseldi.
Normal soğanın ilk sürümü Hatay'dan gelir. Bu sene Hatay malum deprem bölgesi olduğu için çalışacak ya da toplayacak ya da bunu düşünecek kimse yok.
Her yıl Nisan ayında soğan için yeni mahsule geçiş dönemi başlıyor. Bu da fiyatları bir miktar arttırıyor. Ancak Nisan 2022'de kilosu 7 lira olan soğan bu yıl 30 liraya çıktı. Tezgahtaki soğan fiyatının bu denli yüksek olmasının aslında birçok nedeni var. Onlardan birinci sırada 2022 yılının Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında yağışın çok fazla olması ve beraberindeki don olaylarıyla birlikte İç Anadolu'da beklenen rekolteye ulaşılamaması ve Mart ayına gelindiğinde ise Hatay ve Adana'da deprem nedeniyle mahsullerin sökülememesi ve şimdiye geldiğimizde ise aslında tam da yeni mahsule geçiş dönemindeyiz ve yağışların devam etmesi nedeniyle yeni mahsullerin söküm işlemleri de gecikti. Hal böyle olunca da tezgahtaki soğanın fiyatı da bir hayli arttı.
2022'nin Mart ayında ektiğimiz soğanın Nisan, Mayıs ve Haziran ayında bu bölgelerde don olması, havaların soğuk olması rekoltede düşüklük oldu. 8 ton, 7 ton soğan veren tarlalarımızda 2 ton, 3 ton, en fazla 3 ton soğan alabildik.
Türkiye en fazla soğan üreten ülkeler listesinin ilk beşi arasında. Kişi başı kuru soğan tüketimi yılda 21 kilogramı buluyor.
Fiyatların artmasını önlemek için hükümetimiz ihracatı da kısıtladı. Yurt dışına ihracatı da engellendi. Fakat soğanın az olması Mart ayının 25'i, 20'sinde, 25'inde depolarda azalmasıyla beraber devreye Hatay, Reyhanlı ve Adana'da başlayan taze yeni mahsul kışlık soğanlarımız devreye girecek. Fakat onların da biliyorsunuz 15-20 gündür sürekli yağmur var, yağış var. Yağıştan dolayı biz soğan tarlalarına giremedik. Girilmediğinden dolayı mahsulde sıkıntı yaşandı. Ne oldu? Piyasada sadece Polatlı'da, Eskişehir'de 2022'nin depolarda olan kışlık soğanı kalmış oldu.
Piyasa uzmanlarına göre kuru soğanın fiyatı önümüzdeki günlerde normal seviyelerine çekilecek.
Hatay, Reyhanlı, Adana bölgesindeki yeni mahsul soğanlarımız sökümü yapılıp torbalama başladığı zaman ve bunlar da piyasaya sürüldüğü zaman piyasadaki soğanın artmasıyla beraber fiyatlar düşecektir. Ben bunu özellikle söylüyorum. Nisan'ın 15'i ile Nisan'ın 30'u arasında özellikle bayramdan sonra soğan fiyatları normaline dönecektir. 10 lira, 15 lira, 8 lira, 7 lira fiyatlara kadar düşecektir. Bunu herkes böyle bilsin.
Mayıs'tan bir hafta ya da Mayıs'ı bulmadan da düşebilir. Çünkü havalar ısındığı zaman tamamen artık bollaşır.